Bileceğini hesaba katarsanız sevinirim. Artık your choice yani. Ve gelsin bakalım ikinci yarışmacımız.
Şem, hoş geldin.
Hoş bulduk, selamlar.
Selamlar Şem. Ee, adın nedir? Sana nasıl seslenelim?
Ee, ismim Tarık.
Tarık. Hoş geldin Tarık.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, ne söyleyeceksin?
Bugün Ahmet Kaya'dan Kendine İyi Bak söyleyeceğim size.
İyi, hadi bakalım o zaman, kolay gelsin.
Teşekkürler. Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri gövdeler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Sona erdi fırtınalı günlerim. Özlem rüzgarları çiçek açtı. Doğdu özgürlüğün, ısındı içim. Özlem tavırları çiçek açtı yine. Hadi bana gel. Kendine iyi bak, beni düşünme. Su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme. Su akar yatağını bulur. Teşekkürler dinlediğiniz için.
Harikaydı Tarık. Biz teşekkür ederiz. Ee, emeğine sağlık.
Ee, bir şey söyleyebilir miyim acaba?
Tabii ki.
Ee, buradan Sinek Valisi'ne bana abonelik e, hediye ettiği için teşekkür ediyorum. Ayrıca sana çok selam söyledi.
Sinek Valisi.
Evet.
Ben de Sinek Valisi'ne çok teşekkür ederim. Bugün bir sürü abonelik hediye etti galiba, değil mi?
Evet, çok abonelik hediye etti bugün.
Evet. Selamlar, çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
<laughs> İyi, ailemize hoş geldin bu arada, onu da söyleyeyim de.
<laughs> Teşekkürler, hoş bulduk.
<laughs> Umarım devamını getirirsin Tarık.
Umarım.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Sen de kendine çok iyi bak. Ve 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 ve. Şimdicik okuyayım ben donetleri çünkü trip yiyorum biraz daha geç okursam. Dıdıt dıdıt dıt. En son nerede kalmıştık? Ee, bayağı bir şeyler gelmiş.
Lan Bez iyi yayınlar demiş Olkun'a. Çok teşekkür ederim. Selam Anna, Kızıl Elma ailesinden selamlar demiş Daimatize. Teşekkür ederim Kızıl Elma, Kızıl Elma ailesine de selamlar. Yayın tekrarlarını YouTube'dan ufak derlemeler şeklinde paylaşman yayını kaçıranlar için güzel olacaktır. Arkadaşlar YouTube aktif bir şekilde artık e, kullanmaya başlıyoruz. Haberiniz olsun bu arada ve e, bundan sonraki neyse onu sonra geçerim anons. Selam iyi yayınlar demiş M R C üç T R selamlar. Ee, İzmir Getto. Anna selamlar İzmir'den bir grup kabile M P istersin diye gerçek bir rap şarkısı çıkardı. Onu da dinler misin?
Ben kardeşim başka bir şey armağan etsem olur mu İbrahim Erkal?
Hadi bakalım tamam.
Tamamdır. Bir saniye. Başlıyorum.
Hadi bakalım sen de.
Sen canımdan da candın, hiç bitmeyecek sandım. Kapıldım bir kere seyrine sevdana, nefes bile almadım. Sen canımdan da candın, ah, hiç bitmeyecek sandım. Kapıldım bir kere seyrine sevdanın, nefes bile almadım. Bir sana yandım ben, bir sana kitapsız, bir sana aldandım, bir sana insafsız, bir sana yandım ben, bir sana kitapsız, bir sana aldandım, bir sana vicdansız.
Böyle.
Harika.
Ay.
Sesin harika. Sen bir de hastaydın değil mi biraz?
Aynen. Genzim falan tıkalı şu an.
Yani süpersin. Yok yok hayır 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 no.
İzle, izleme konuşabiliriz de sıkıntı yok yani.
Çalışmışsın o kadar, hayır.
Ben ayarlarımı yapayım. Ben efekt vereceğim şimdi.
Okey.
Ben internet düzeltip bir daha söyleyeyim mi?
Yankı efekti vereyim böyle.
Olur, nasıl istersen.
Na, şey yapabilir, söyleyebilir istiyorsa.
Ayarladın mı şu an?
Yo, daha düzelteceğim, sen söyle.
O ötütünü bir ayarla sen.
Ne yapıyorsun ben anlamadım.
Sen söylüyorsun sen.
Okey. O zaman aldım bunu buraya. Ay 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 ay. Kesinti falan oluyor mu? Seste.
Hayır.
Yok, şu an iyi.
Tamam, çok güzel. İyi bari. Hak bana ömür vermiş, ömür vermiş, boşu boşuna, boşu boşuna, boşu boşuna. Vücuduma bir can girmiş, bir can girmiş, boşu boşuna, boşu boşuna, boşu boşuna. Su akar deryaya varır, deryadan mahi çıkarır. Gökyüzünde yağmur olur, gökyüzünde yağmur olur. Damlaları boşu boşuna, boşu boşuna, boşu boşuna. İsa Meryem'i mi kalmış, Musa asadan ne bulmuş? Süleyman bir sultan olmuş, Süleyman bir sultan olmuş. Boşu boşuna, boşu boşuna, boşu boşuna. Kah gittim, kah geldim, aradım kendimi buldum. Bir mahzuni şerif oldum, bir mahzuni şerif oldum. Boşu boşuna, boşu boşuna, Boşu boşuna.
Ben sana nasıl böyle bir haksızlık eylemiş olabilirim?
Ben ne söyleyeyim ki şimdi boşu boşuna.
Yok be.
<laughs>
<chuckles>
Bir insanın ıslığı bile güzel olabilir mi ya?
Abi ben sana nasıl bir haksızlık eylemişim ya?
Teşekkür ederim. <chuckles> Yok be.
Gerçekten ya. Neydi o öyle ya?
Teşekkür ederim.
Valla boşu boşuna söyledim sana. <laughs> Hızlı dedi. Valla sen neymişsin ya?
Ama sen de haklısın şimdi. Herkes slow söyledi. Ben öyle
Ama ne bileyim ben böyle bir şey geleceğini.
olsun. Sıkıntı yok ya. En azından <chuckles> Teşekkür ederim.
Nereden bilebilirim yani? Vay anasını. Gerçekten. Evet.